Bismillah. Sabahın sessizliğinde ruh kaynağını hatırlar. Nefes bir dua gibi yükselir, onu şekillendiren yaratıcıya döner. Her yaprak O'nun adını fısıldar, her gözyaşı O'nun merhametini yansıtır. Ey kalp, korkma, üzüntün oluşmadan önce görülmüştür. Seni sessizlikte yaratan, seni yine sessizlikte iyileştirir. Şükürle yürü gölgelerden ve ateşten, çünkü her ikisi de seni eve götürür. Korkunun bittiği yerde iman başlar. Ve imanın olduğu yerde Allah yakındır. Sınavlarının içinde bile nur seni taşır. Sevgili Yaratıcım, En merhametli, en şefkatli, bugün sana sessiz bir kalple geliyorum. Görünmeyen gözyaşlarımı biliyorsun. Söyleyemediğim kelimeleri duyuyorsun. Kaybolduğumda bana yol göster. Unuttuğumda beni affet. Ne kadar sevildiğimi hatırlat. Beni merhametinin bir aracı kıl. Yorgun kalpleri kaldırmak, iyileştiren sözler söylemek ve zor olsa da hakikatin yolunda yürümek için. Ya Allah, bana güç ver, gelişene güveneyim. Bilgelik ver, iyilikle davranayım. Ve iman ver. İlahi zamanında huzur bulayım. Amin.